Merhaba, bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi üç. Bu benim bitkilerle ilgili ilk videom olacak. Bu bitkileri dün aldık. Domates, biber, salatalık ve kabak fideleri. Fakat hava hala çok kötü olduğu için, yani hala bulutlu, Mayıs'ın neredeyse ortalarına yaklaşıyoruz ama hala havalar ısınmadığı için bunları böyle camekanlı, kapalı bir ortamda bulundurdum. Ve bu gayet bitkiler için güzel bir koruma sağladı. Ve hatta dün aldığımız şu domates fidelerinin boylarının uzadığını fark ettim. Burası demek ki bu kapalı mekan sera etkisi yapıyor. Gördüğünüz gibi pet şişelere hepsini doldurdum ve topraklarında gübreli toprak kullandım. Bakalım havalar ısındığı zaman bunları güneşli bir ortama alacağım inşallah.